Divan Şaire Hanife Akkurt. İşte ben ser sevdaya düşürdüm, dermansız yaram benim. Hasret vuslata dönmeli, yok başka çarem benim. Gülmedi talihim baktım, gark oldu gözyaşlarım. Zalim felek ile zati, olmadı, olmadı aram benim. Bugün varsın, yarın yoksun, dünya musafirhane. Tacın olsun, tahtın olsun, devrilirsin daha ne? Çalış, alın teriyle ye, o hepsinden şahane. Şükür olsun kursağıma, inmedi haram benim. Vefasızlara can dedim, akıl şaşırdı kaldı. Yüzüme bakıp gülenler bin bir kusurum buldu. Varlığımda dost sandığım, darlığımda kayboldu. Sıvıştılar teker teker, bitince param benim. Kör gözlüler başkasının ayıbına bakarmış. Pisliğinden bir haberler ele kuyruk takarmış. Kız gelinlik giydiğinde kefen ile çıkarmış. Batsın öyle geleneği, yıkılsın törem benim. Dünyanın rengine kanma, bir sıcak aşım yeter. Yönüm yaradana bağlı, içim aşk ile tüter. Hanife, ömür güneştir, doğduğu gibi batar. Son randevum Azrail'le, gelecek sıram benim. Hanife, ömür güneştir, doğduğu gibi batar. Son randevum Azrail'le, son randevum Azrail'le gelecek sıram benim. Okuyan Aşık Süleyman Coşkun. Şiir Şaire Hanife Akkurt.